Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç bugün Erzurum Palandöken'e çıktı. Gördüğü manzara karşısında şaşkınlığını gizleyemedi. Kayak merkezinde bir kadın astsubay elinde silah, yoğun kar yağışı altında nöbet tutuyordu. Bakanla dağda nöbet tutan kadın astsubayın diyaloğu geliyor şimdi ekrana.
Nasıl yani? Kıdemli çavuşuz. Zor değil mi kış koşullarında?
Arkadaşlar ne yapıyor? Gel.
Kadın astsubay olarak evli misiniz? Çocuğunuz var mı? Neredeler, kim bakıyor? Öyle mi? Allah kolaylık versin. Zor koşullar gerçekten. Tebrik ediyorum sizleri. Ee, bu vaziyet sizi görev başında görünce şu kadının neler yapabileceğini esasında daha uygun koşullarda, daha rahat ortamlarda daha neleri başarabileceğini görmüş oluyoruz.
Geri çıksana.
Şu an bir üşüme belirtisi yok herhalde, değil mi? Gerçi biz üşürüz, siz üşümezsiniz. Siz kendinize bakın diyorsunuz. Nazikçe. <laughs> Başarılar diliyorum. Bir tane mi çocuğunuz var? Allah analı babalı büyütsün. Kaç yaşında? Kız erkek? Adı ne? İsmiyle yaşasın. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şile'ye geçiyoruz.